Adam olacağız.
<laughs> Adam mı olacaksın Hasan?
Adam mı olacaksın Hasan?
Ya. Adam değilsin ya.
<laughs>
Sen adam değilsin.
Hayır, sen adam değilsin.
Sen.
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 Ulaş team olarak gel şunu sikeyim.
Tamam.
Şimdi İsa'da.
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs>
Team ishak. İshak team olalım.
Team.
<laughs>
<laughs>
Şaka yapmıyordum ama.
Na, birbirinize dalmıyorsunuz.
Aman Hasan bokunu çıkarttı yine.
Oğlum team olun zaman koyayım, ben ne yapayım?
Bas çünkü sen sağ tıkla vuruyordun. Geri
Oğlum eğlenmek mi önemli yoksa kural mı?
Kural.
kural. <laughs>
O zaman kural de zevklidir.
Sana da işte şey Scarlet'ın roketi girsin.
Sana ne girsin biliyor musun?
Oo gezdek.
Bütün Brawlhalla'daki bütün karakterler ve silahlar girsin. Oldu mu?
Sana Counter Strike girsin.
Önce çıkması lazım Hasan'dan.
Oo.
Önce senden çıkacak, sonra bana girecek.
O da doğru.
Tamam, ben cebimden çıkartıyorum. Hazır ol. <laughs>
Evet.
<sighs> I have some drug issues. Ben bitince merak etme, oyuna gireceğim. Merak etme baya.
Çok eğlenceli lan.
Neye?
Anamı öndesin şu anda. Sırf gelmemiz için söylüyorsun.
Yo, şu an o girdim mal.
O zaman hareket etten çok eğlenceli bir oyun.
Mal çocuk geri zekalı. Yalnız şey oyunu Ruslar yapmış.
Oğlum sen sağ klik yapıyorsun.
Oyunu Ruslar yapmış.
Sağ klik yok.
Hep Rus silahı var.
M4 abi Rus silahı mı?
Evet.
Ya da M ya da şey AWP.
O bu ne lan, Counter gibi.
Die. Fucking die.
Bu oyun Counter gibi. Bu oynanmıyor.
Ha, az önce çok eğlenceli diyordu.
Lan mal, oyuna giremiyorum.
<laughs>
Anam öndeydin o zaman. <laughs> Çok eğlenceli
Oha,
Salak, daha demin
diyordu.
yükleme ekranı aşırı eğlenceli.
girdim.
Mini game koymuşlar.
<laughs>
I am a eagle god.
Böyle dönemiyle ne alakası var?
No, <laughs> no.
Peanut butter on my balls that the dog wicked.
No, I want that ball. I want to play with my balls.
Peanut butter ramen balls.
Peanut butter on my balls at the dog's wicked. Peanut butter on my balls at the dog's wicked. <laughs>
Hey dog, woof woof. Wanna lick my balls?
I don't even have a gun. Yes you do.
Yeah, you do. Got some skip.
Yes you do.
Got some skippy, rub on my balls.
No, don't. Please don't. Yes, yes. Oh, oh, get <laughs> <laughs> Oha. Çok iyi. No, don't. Please don't. Yes, yes. Oh, oh, get <laughs>
Hasan amma tryhardsın ya.
Hayır oğlum, siz de şey yapıyorsunuz.
Amma tryhardsın ya.
Ama her şey size her şeyi ama.
Ya amma tryhardsın ya.
Tryhard'ım amına koyayım, var mı?
<laughs>
Var mı amına koyayım, var mı? Tryhard'ım evet. Siz de oynarken tryhard'ım.
That's some kinky ass shit right there.
Sana.
Ya Hasan. Yo.
<laughs> Sana.
Ya Hasan. Yo.
<laughs> Get right, get no scope.